Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Dün sabah da dediğim gibi geldi ve geçti Merkez Bankası kararı. Aslında ne olacağı çok belliydi. Son bir buçuk haftadan beri her yaptığım canlı yayında ve her videoda bir şekilde Türkiye'ye yabancının tekrar geldiğini, bu adamların bir söz almadan gelmeyeceğini, burada oyunun değiştiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Anlayan oldu, anlamayan oldu. Dün aslında bir canlı yayın yapmayacaktım. Dün çünkü biraz keyfim bozuktu. Aslında bu sabah da keyifsizim. Çok yakın, çok kardeşim gibi gördüğüm insanların annesi bugün hastanede. Covid'den dolayı bol bol dua ediyoruz. İnşallah iyi olacak. Çok aslında keyfim yoktu dün ama o kadar çok insan zarar etmiş ki gram altın ve dolardan. Tabii genelde bunlar bizim kitle değil. Yani şimdi biz şey yapmıyoruz hani işte mesela biz aa bak gördünüz mü şimdi herkes dün tebrik ediyor bizi. Hani hocam helal olsun işte bildiğim falan. Ama burada tabii bir sürü bizim bilmemiz değil bir sürü de mağdur insan var gene. Dolayısıyla hani insan sevinemiyor. Tamam ha ben bildim işte değil işte insanlar mağdur olmuş. Ne yapacağını bilmiyor. Yukarıdan gram altın almış, dolar almış. Daha ne kadar düşer? İnsanların kafasında o ve dedik hadi dedik canlı yayın yapalım veya işte bu sabah video çekmeyecektim. İnsanların kafası çok karışık. Gelen mailler, şeyler, insanlar ne yapacağını şaşırmış durumda. Ee, biz gene aklı selim, objektif e, neler olabileceğini yorumlamaya elimizden geldiğince çalışalım. Tekrardan herkese çok teşekkür ederim güzel dilekleri için. Hem videonun altında hem de bir sürü mesaj, mail gelmiş dualarınız. Sağ olun. Ee, diyorum ya en önemli şey hayatta sağlık, sıhhat, e, gerisi hikaye. Para kazanılır, kaybedilir arkadaşlar. Çok üzülmeyin. Yani gram altın aldığın yüzde olsun abi düzelir yani gene çıkar bir şey olur. Ama burada önemli olan şey şu. Her şeyi bir düsturuna, bir disiplinine göre yapmak lazım. Ee, para kazandın, satmadın, geri indi. Ne oldu? Kazandığın parayı realize etmediğin için aynen gerisin geriye geldi. İşte ne oldu mesela? Borsa bu sefer hareketlendi. Niye insanlara borsayı anlatmaya çalışıyoruz iki yıldan beri? Niye insanlara son iki üç haftadan beri borsa borsa diyoruz, bankacılık endeksi diyoruz? Ne oldu bakın? İşte her şeyin bir sebebi var arkadaşlar. Bazen insanlar hani böyle anlatıyoruz. Satır aralarını dinleyen insanlar neler yapıyor? Yani dün gelen mailleri okudum, teşekkür maillerini. İnanamadım yani insanların neler yaptığına. Ama burada da bir olay şu.
Teşekkür ediyorsunuz bana ama sağ olun da ben bir şey yapmadım ki. Yani hep onu söylüyorum. Ben sadece anlatıyorum iki tane senaryoyu. Hani bazıları diyor ya, ya kardeşim bu adam onu da diyor, bunu da diyor. Diyor ya saksıyı çalıştırmayanlar. Saksıyı çalıştıran benim ne demek istediğimi anlayıp ona göre pozisyon aldığında abi teşekkür ederim diyor. Halbuki işlemi sen yaptın. Yani o yüzden o tuşa basan, risk alan sensin, parayı kazanan da sensin. Ha, ben vesile olduysam ne mutlu bana. Şimdi soru şu. Buradan dolar alınır mı artık? Tamam, faizi arttırdılar. İşte ülkede peki değişen bir şey var mı? Ülkede değişen ne var? Bir hava var. Tamam mı? Bir hava var. Yabancı ilgisi var. İlk kararda bir şekilde doğru yaptılar. Piyasanın beklentisini verdiler ve o havayı, o beklentiyi devam ettirdiler. Şimdi neler olabilir? İşte bu reformlardan bahsediyorlar. Şimdi eğer bu reformları da yapmaya başlarlarsa bu olumluluk bizi yedi kırklara kadar barem barem getirir. Ha, buralardan şimdi bir tepkiler yapmaya çalışacak. Bakacağız yerlere. Tabii ki buralardan artık bir tepkiler yapmaya çalışacak ama e, dolar T L'nin geçen hafta da söyledim. Ciddi anlamda bir beli kırıldı. Yani bu reformları falan da yaptıklarını düşünün. En azından insanlarda şu algı oluşmaya başlıyor. İnsanlar şunu anlamıyorlar. E, algı her şeydir arkadaşlar. Algı. Dünyada merkez bankaları algıyla yönetir piyasaları. Algıyla yönlendirir. Şimdi bizde bunu yapmıyorlardı. Şimdi bu, bu grup bu işi biraz biliyor. Finansal piyasalara yakın oldukları için. O yüzden e, yedi kırklara kadar dolar T L'nin gelebileceğini öngörerek dolarda kademe kademe alabilirsiniz. Bakın kademe kademe alabilirsiniz. yedi kırka gelebileceğini düşünerek. Şimdi gram altın, gram altında şöyle bir sıkıntı var. Gram altında beni ons altın çok rahatsız ediyor. Yani o bin sekiz yüz elli devamlı orada duruyor. Tamam mı? Gene oradan yavaş yavaş bir kafayı kaldırmaya çalışıyor bugün. İnşallah kaldırır. Hani insanlar bir de şimdi gramcılar iki tane yerden besleniyor. Biri dolar, biri ons. Şimdi doların düşüşünden dayak yediler bu son düşüşte. Çıkarken de gram altın son bir buçuk ayda altın çıkarken hep şunu söyledik. Gram yani altın çıkmıyor, dolar çıkıyor. Dolar çıktığı için gram altıncılar altının çıktığını zannediyordu. Öyle anlatılıyordu size. Halbuki öyle bir şey yoktu. Ons altın olduğu yerde duruyor iki aydan beri. Ama gram rally yapıyor.
Dolar aşağı düzeltince sekiz altmıştan yedi elliye bir anda gram da dayak yedi. Şimdi gramı bekleyen ikinci tehlike ons altın bin sekiz yüz elli. Eğer o bölge kırılır ise bu sefer gramcılar bir dalga daha ayrışabilir. Dolayısıyla gramcıların şu anda ons altını çok iyi takip etmesi, bin sekiz yüz elli bölgesini, orası kırılmadığı sürece sıkıntı yapmanıza gerek yok. Doların bu her yukarı hamlesinde siz de yukarı hamle yapacaksınız. Ama bu reform paketi falan bilmem ne gelir, dolar T L yedi kırklara doğru böyle kıyı kıyı gelirse orta vadede e, gram altın biraz daha geri çekilecektir. E, dolayısıyla birazcık daha e, arkadaşlar bekleyeceksiniz. Yani bundan bir hafta önce çektiğim videoda da söyledim gram altın için. Dedim ki bir önceki tepeler kolay kolay gözükmeyecek. Sakin olun. Belli bir süre geçecek. Bakmayın. Sakinleşin. Çünkü böyle durumlarda bazen stop noktanızı, yani zarar kes noktanızı kaçırdığınız zaman sakin olmak, bakmamak lazım, izlememek lazım, kafaya takmamak lazım. Çünkü kafaya taktıkça bu sefer psikoloji bozuluyor. Psikoloji bozulunca da her şeyinize yansıyor bu. Yani işinize yansıyor, hayatınıza, özel hayatınıza, her şeyinize yansıyor. O yüzden biraz bekleyeceksiniz. Şimdi bu demek istediklerimizi grafik üzerinde söyleyelim ve grafik üzerindeki noktalara bakalım. Şimdi grafik üzerinde noktalara baktığımız zaman bakın. Şimdi bir dolar T L'de şöyle bir çıkış trendimiz vardı son iki üç ay. Bunun trend desteği aşağı yukarı yedi kırk beş yedi kırk aralıkları bakın ve aynı zamanda şurada daha önce yedi kırk biri kırıp dolar ralliye başlamıştı. Şimdi bu dönüşte yedi kırk bir ve şu yedi yirmi bölgesi artık alıcılı bölge olarak gelecek. Yani burada orta vadeli pozisyon açılır arkadaşlar. Yani buradan özellikle şu tepkiyi yapmadan buralara doğru gelirse buralardan tepkiyi alınır. Ama ne dedik? Dolarda ciddi anlamda doların belini kırdılar. Yani bu ne demekti? Yukarı doğru tepkiler satışla karşılaşacaktır şu anda. Şimdi gram altına bakıyorsunuz. dört yüz elli bir desteğinin altına dün sarktı dolarla beraber. Dolar bu yaz toparlanınca gram da toparlanmaya çalışıyor. Şimdi bu dört yüz elli bir tutacak mı? Şimdi dolar eğer buradan tepki yaparsa tutar. Ama dolar yedi elliye doğru gevşemeye devam ederse dört yüz elli birin altına kayarız. Hele bir de bu ons altındaki korkumuzdan dile getiriyoruz ya, bakın. Ons altında bu bin sekiz yüz elli bölgesi çok kritik bir yer. Daha önce iki üç defa döndüğü bir yer ve çok kuvvetli bir destek. Buradan inşallah tekrar yukarı doğru döner. Çünkü Eğer burası kırılırsa buradaki momentumu çok iyi izlemek lazım. Eğer burada satışlar bir anda sertleşirse bu sefer gram altında bir sert satış daha yersiniz ons altın kaynaklı. Ama buradan şimdi bakıyoruz, şimdi mesela ons altın tepki vermeye çalışıyor. Dolar tepki vermeye çalışıyor. O zaman gram da tepki verecek. Şimdi dolar nerelere tepki verebilir? Bakın dün karar geldiğinde işte yedi yetmişlerdeydi. Bir anda yedi elli ikiye kadar, yani şu yedi altmış desteğini kırınca yedi elli ikilere kadar aktı. Şimdi buradan sabah saatlerinde bir tepki yapmaya çalışıyor. Bantlardan aldı. Şimdi yukarı doğru hareketlerde, yukarı doğru hareketlerde dolarda yedi altmış bir, yedi altmış elli ilk direnç, sonra yedi altmış altı ikinci direnç olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Özellikle şu yedi altmış çok önemli olacak. Eğer bunun üzerine atmayı başarabilirse e, dolar bu Merkez Bankası'nın faiz arttırmasından dolayı yaşadığı düşüşü en azından buralarda bir dip süreci oturttuğu söyleriz. Ama yedi altmış ellileri yukarıya geçemeyip tekrar aşağı dönerse bu sefer buradan nereden dönmüştü? İşte yedi elli birlerden. Buradaki destek seviyesine bakacağız. Dolayısıyla şu sıkışma çok önemli olacak. yedi altmış ellinin üzerine atması lazım arkadaşlar. Burası atarsa gram altın da kurtulur. Dolayısıyla gram da rahatlar. Ons altına baktığınız zaman şöyle bir ons altına bakalım. Bakın ons altında bin sekiz yüz elliye gelmeden tekrar ufak bir tepkiye başladı. bin sekiz yüz elliyi çok önemli takip ediyoruz. Yukarı doğru hareketlerde bin sekiz yüz seksen dört önemli bir direnç olacak gelecek ons altına. Ee, orayı takip ediyoruz ve ons altında en önemli yer bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz elli desteği. Gram buradan dolarla beraber tepki verebilecek mi? Bakıyoruz. Şimdi gramın e, grafiğine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bakın gramda şunu yapabilirsiniz. Şuraya bir düşüş kanal direnci çizersiniz. Tamam. Yukarı doğru hareketlerde dört yüz elli dokuzlara doğru bir tepki olabilir. Gayet normal. dört yüz elli dokuz dört yüz altmış. Ee, o bölgeler günlük tepki için çok normal. dört yüz elli dokuz dört yüz altmış. Yukarıda nereler direnç olarak gelecek? Şu bölge gelecek. dört yüz altmış ikiler. Ee, bunlar dirençlerimiz. Ama burada önemli olan gramda, gram dolar ve altından beslendiği için özellikle dolar T L'de şu yedi altmışların üzerine atabilirse gram rahatlar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O e, haber geçmiş olur. Yani şimdi Merkez Bankası faizi arttırdı. Tamam. Tabii ki faiz arttırınca ekonomi düzelmiyor. İnsanlar gene ekonomistler böyle yorumlar yapıyorlar. <laughs> Süper ekonomistler.
İşte olay algı. Piyasa iki yıldır niye bu kadar kötü ayrıştı? Çünkü öyle bir yönetim vardı ki piyasayla zıtlaştı. Piyasa ne yaptı? İstediğini yaptı değil mi? Faiz artışını aldı mı? Aldı. Tepeden bakanı aldı mı? Aldı. Cumhurbaşkanı da bir nevi aslında çark etti mi? Yani bu işlerin böyle olmayacağını anladı mı? Anladı. Çünkü niye? E başkan da sonuçta oy kaybediyor. E ülke ne hale geldi? Hani burada da mesela bunu bakın şöyle söyleyeyim size. Eski bakan olsaydı bu ayda kalkıp da ne yaparlardı söyleyeyim. yüz elli iki yüz baz puan yaparlardı. Dolar kurunu bugün dokuz ellide görürdük. Ha diyoruz ya, niye bunu niye bunu bu kadar beklediniz? Niye beklediniz? Yani niye sekiz elliye kadar beklediniz? Bence orada da başka bir hikaye vardı. Onu başka bir video anlatacağım. Hikayeyi merak eden yorumlara bir yazsın bakalım. Acaba ne hikaye olabilir? Bakalım kim neyi tahmin edecek bir görelim. O, onu anlatacağım. Onu ayrı bir anlatacağım. Yani kafamda bir senaryo var. Aslında bunları çok kez söyledim. Ee, bakalım yorumlarda neler olacak. Ee, tekrardan dediğim gibi arkadaşlar herkese teşekkür ederim. Ee, iyi dilekleri için. Ee, inşallah e, herkes iyi olur. Önce sağlık, sıhhat, e, para dediğim gibi para kazanılır, kaybedilir. Çoğunuzun canı yanmıştır. Para kaybetmişsinizdir son bir aydan beri. E, ciddi çünkü düşüşler oldu. E, çok canınızı sıkmayın. Bu işler böyle. Ama işte her şeyde de bir ders çıkarmak lazım. Ders çıkarabiliyorsak bir şeylerden bir dahaki trend aynı şey başımıza gelmiyor. Ama ders çıkaramıyorsak aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyoruz. Hani bazen böyle geçmişten örnekler çok veriyorum. Bazı insanlar şey diyor işte ya diyor işte niye anlatıyorsun işte onu diyor, geçmişten diyor bugünü anlat. Geçmişi hatırlatıyorum ki orada yapılan hataların gene aynı şekilde yapılmasın diye. Veya dün insanlar Cumhurbaşkanı'nın o çıkışında faizle ilgili herkes bir yok ya faiz arttı. Dün ne dedim? Dedim ki aynı senaryo. İki sene önce de Sayın Başkan çıktı faiz arttırılmayacak dedi. Dolar altı altmışa altı elliye gitti. Arkadan Merkez Bankası bir saat sonra faiz arttırdı altı yüz elli baz puan. Dolar T L altı liraya düştü. Senaryo aynı. Saksı, saksı çalışacak. Saksı çalışacak. İşin kolayına kaçmayacağız. Emeksiz para yok. Niye insanlar eğitimlere geliyor hafta sonları? Kafa patlatıyor, bu işi öğrenmeye çalışıyor, kendini geliştirmeye çalışıyor. Koca koca adamlar abi.
Otelci de var, bankacı da var, şirket sahibi var, iş adamı var. Bu adamlar deli mi hafta sonlarını geliyorlar bu işi ayırıp bir şeyler öğrenmek için uğraşıyorlar? Hayır. Emek veriyor, kendini geliştiriyor. Kendini geliştiriyor, parasını daha doğru yönetiyor. Ama emek vermeyip dur ya şuradaki YouTuber ne demiş, buradaki YouTuber ne demiş? Veya işte Burak ne demiş? Burak ne dediğinin bir önemi yok ki. Yani geçen gün yorumlarda birisi yazmış. Yani ben aslında size her gün bir eğitim yapıyorum. Bunun değerini çok bilen insan var. Hiç anlamayıp ya bu herif ne konuşuyor diyen dangalaklar var. Anlamıyor çünkü o benim ne anlattım. Ben sana aslında bir iş anlatıyorum. Sen istiyorsun ki işte sana ben siyaset yapayım burada. Atayım tutayım. Bir şeyler anlatayım sana. Heyecanlan sen. Dolar kopacak diyeyim. Altın. Göreceksiniz altını diyeyim. yedi bin dolar olacak diyeyim. Tamam. O zaman diyorsun herif çok iyi biliyor ya. Çok ilginç arkadaşlar. Hakikaten yorgunum da biraz. Ee, üzgünüm de biraz. Ee, dünkü canlı yayında da yani bir sürü mailler gelmiş. İnsanların çok canı yanmış. Çok para kaybetmişler. Altından, dolardan. İnsanlar perişan olmuş. E zaten hastamız var. Canımız sıkkın. Yani e, dün aslında diyorum ya canlı yayın yapmayacaktım. Çok fazla mesaj, mail gelince artık mecbur kaldık. Çünkü insanlar böyle kaos ortamında herkes kenara çekiliyor biliyorsunuz. Yani biz altında, dolarda aşağı dememize rağmen e, size altın dolar aldıranlar bir anda kenara çekiliyor. Gene biz çıkıyoruz ortaya. E çünkü bizim işimiz o. Bizim işimiz çünkü insanlara bir şekilde sakinleştirmek, insanlara doğru düşünmeyi anlatmak. Bizim işimiz o. Bizim işimiz YouTuber'lık değil. YouTuber'lık olsa işimiz başka şeyler yaparız. Allah'a şükür. İşimizi yapıyoruz. Para kazanıyoruz. Para kaybediyoruz. Evimize helal yoldan ekmeğimizi götürüyoruz. Daha ne yapalım ki abi? Allah'ımıza binlerce kere şükredelim. Bizim kötü günlerimiz olmuyor mu? Bizim de oluyor. Çok kötü günlerimiz oluyor. Para kaybediyoruz, terste kalıyoruz. Sizin yaşadığınız şeyleri ben yirmi yıldır yaşıyorum. İşte ondan sonra bak kafa böyle oluyor. <laughs> Neyse ki artık bizim aile öyle güzel bir aile ki herkes bana o kadar alışmış ki artık yeni gelenler bir şaşırıyor. Herif diyor, küfrediyor herif diyor. E küfrediyorum. Kime ettiğime bakacaksın. Niye ettiğime bakacaksın. Ben düzene karşıyım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ben kişilere karşı değilim veya benim kişilerle bir derdim yok. Ben tanımam bile kimseyi. Ben düzene isyan eden bir adamım. Yani niye? Finansal piyasaların YouTuber'lığı olmaz. Çünkü bu insanlar bizi paralarını değerlendirmek için izliyorlar. Aile paralarını değerlendiriyorlar. Biz bu insanlara şov yapacağız diye bu insanları yanlış yönlendirip o insanların aile paralarına zeval getirirsek O zaman biz şerefsizlik yapıyoruz demektir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden çıldırıyorum. Yoksa bana ne abi, kim ne yaparsa yapsın. Ben şunu yaparım. Aa, ben demedim mi size dolar düştü, altın düştü, gördünüz mü? E bizim derdimiz o değil ki. Canı yanan insanlar var abi. Şov mu yapacağız yani? Ben bildim mi diyeceğim. E yo, sevinemedik mesela. Çünkü niye, bir sürü canı yanan insan var ve muhtemelen de uzun bir zaman bekleyecekler. Ama yapacak bir şey yok abi. Hayat bu. Birileri kazanacak, birileri kaybedecek arkadaşlar. Her zaman kazanılmaz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler arkadaşlar.